Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Çiftepinar Mahallesi. Şöyle gördüğünüz gibi Doğubeyazıt Çiftepinar Mahallesi gençleri şu anda bir video çekmek istiyor. Merhaba, nasıl mısın?
İyiyim.
Durumu nasıl?
İyi.
Ne iş yapıyorsun?
Hiçbir şey.
<laughs> Kaça gidiyorsun?
Üçe geçiyorum.
Üçe geçiyorsun.
Ben Kur'an'a aslında gidiyorum.
He.
Valla.
Başka?
Bak şuradaki. Başka bir yere gitmiyorum.
Şu an okula gitmiyorsun.
Okul kapalı ki, tatil.
Öyle mi? İsmin soy ismin nedir?
Soy ismim Demir, adım Yusuf.
Hangi köylüsün?
Çiftlik köy.
Çiftlik köylü. Nasıl, iyi misin? Çalışıyor musun? Çalış. Kaça gidiyorsun?
7. sınıf.
Öyle mi? İsmin soy isim nedir?
Adı Küçükkaya.
Hangi köylüsün?
Çiftlik.
Çiftlik köy.
Evet abi.
Ya bu bakın, bu hangi köylü?
Benim ismim Miraç, soyadım Demir. Abi, bu benim abim.
Bu da Çiftlik köylü.
Abi, bu benim abim.
Ha, senin abindir o.
Gümrüke gidip geliyorum.
Gümrüke gidip geliyorsun. Çalışıyorsun şu anda. Sen?
Benim adım Bahtiyar, soyadım da Demir. Köylüm Çiftlik. Kur'an kursuna gidiyorum.
Allah kabul etsin.
Ben aynı Kur'an.
5. sınıfa, hayır, 5. sınıfa geçiyorum. Bir de şey.
Öyle mi sen? Sen konuştun zaten. Nasıl, iyi misin?
Benim, iyiyim abi.
Evet, konuş.
Benim adım İslam, soyadım İsmail Ömer'i. 5'e geçeceğim abi.
Tamam.
Çiftlik köyünde oturuyorum.
Sen de Çiftlik köylüsün. Böyle hepiniz çiftlik köylüsün sen.
Abi ben Emirhan Yıldız'ım. Ben köyüm de şeydir abi. Orta
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kim şarkı söyleyecek?
Biz ikimiz.
İkiniz ha, buyurun. Şarkını söyle bakalım.
Ola sen bir daha şarkı.
Evet, söyle.
Hadi.
Aşkımızı çok gördüler, vay gülame. Sevdamıza göz verdiler, vay gülame. Bilmem sana ne dediler, vay gülame. Aşkımızı çok gördüler, vay gülame.
Aha.
Sevdamıza göz verdiler, vay gülame. Bilmem sana ne dediler, vay gülame. Vere, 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 vere caname.
Tamam,
vere, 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 vay gülame. Vere, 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 vay caname. Vere, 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 vay gülame.
Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinize selamlar. Bay bay yapalım, kapatalım. Bay bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.